Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Sizlere efsane elli oyundan bahsetmek istiyorum. Bunların içinde bilgisayar ağırlıklı oyunların daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ama PlayStation ve mobil oyunlarda bu video serimizde bulunuyor.
Hala kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz var. Lütfen abone olmayı unutmayalım ve videomuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Witcher üç, aksiyon ve macera tadında efsane bir oyun. İkinci oyunumuz Forza Horizon beş, yarış tarihinin belki de gelmiş geçmiş en iyi oyunu. Kısa ismiyle LoL diyebildiğimiz League of Legends strateji türünde en iyi oyunlardan birisi. Zombilerle ve canavarlarla savaş altında olduğunuz Days Gone çok kaliteli grafiklere sahip muhteşem bir oyun. Tarım ve hayvancılık severler için ise tarihin en iyi çiftlik oyunu Farming Simulator yirmi iki. F C Barcelona kulübünün bile Valorant'ta kadro kurduğunu biliyor muydunuz? Bu oyun dünyaca ünlü bir oyun. Yaratıcılık ve yaşamın konuştuğu ev aile oyunu Sims dört. Çocukların en çok sevdiği üç boyutlu tarzda sandbox oyunu Minecraft serisi. Dünyanın en klas oyunlarından birisi olan G T A beş. Hikayesi inanılmaz gerçeklikte olan God of War. Vazgeçilmez futbol oyunu FIFA serisinin son oyunu olan F C yirmi dört. Dövüş oyunu severler için ve M M A tutkuları için U F C. Arazi araçlarını ve kamyonları çamurlarda muhteşem kalitede kullanabileceğiniz SnowRunner. Yıllara meydan okuyan ve serisini her zaman daha da gerçekçilikle buluşturan Call of Duty. on beşinci sırada ise dünyanın en iyi tır oyunu olan Euro Truck Simulator iki var. Basketbol tutkusu olanlar için N B A iki K yirmi dört. Yeni neslin vazgeçilmez oyunu Among Us.
Kendinizi gerçek bir savaş içinde bulabileceğiniz efsane bir oyun Battlefield serisi.
As long as you are mine, and I
Siz de menajer olmak istiyorsanız muhteşem bir oyun öneriyorum sizlere. Football Manager yirmi dört.
I will never
Efsane bir belediye otobüsü oyunu serisi olan Bus Simulator serisinde benim en sevdiğim seri olan yirmi biri sizler de kesinlikle denemelisiniz. Milattan önce Antik Yunan, Vikingler, Bağdat dönemlerini anlatan muhteşem savaş oyunu Assassin's Creed. Mafya babası olmak için ve olmak isteyenler için efsane bir oyun Mafia üç.
As long as you are mine, and I thank you for
Filmiyle zaten dünyada nam salmış ve oyunu da muhteşem olan Spider-Man serisi.
my strongest inspiration, and I
Avcılık denildiğinde akla ilk gelen en iyi oyun olan The Hunter. Domuzları, ceylanları, geyikleri, timsahları avlayabileceğiniz en iyi oyun. En kapsamlı ve en gerçekçi hayvanat bahçesi oyunu Planet Zoo.
for being you. You're my sweetest addiction.
Süper grafiklerde aksiyon ve maceranın birleştiği nokta Rise of the Tomb Raider.
It's true.
Belki de vazgeçilmezimiz, internet kafelere servet ödediğimiz Counter Strike'ın en klas oyunu C S G O. Dövüş oyunları tarihinin en iyi oyunlarından birisi olan Mortal Kombat on bir. Bu seriyi kesinlikle deneyin. Gene aksiyon ve savaş serisinin en gerçekçi oyunlarından birisi olan Crysis. Sizlere önereceğim seri ise Crysis iki. Gelecek çağı çok iyi anlatan bir uzay oyunu olan Star Wars aynı filmi gibi oyunu da gerçekten efsane olmuş. Kömürlü trenlerden günümüzün hızlı trenlerine kadar sürebileceğiniz en iyi tren oyunu Train Simulator World. Bu oyunda ise bir benzinlik istasyonu işletiyorsunuz ama sadece onunla kalmıyorsunuz. Tamirhaneniz ve marketiniz de var. Şehirler arası otobüs yolculuğu adına yapılmış en gerçekçi oyun Fernbus Coach Simulator. İlginç karakterlerle dövüş yapabileceğiniz efsane bir oyun Street Fighter serisi.
For being
Gene yıllara meydan okumuş internet kafelerin vazgeçilmez oyunu Half-Life.
for you all my life.
Simülasyon oyunları denildiğinde belki de en gerçekçi olanı olan Alman oyunu O M S I Bus Simulator.
You're the light in
Bir şehri tümden inşa edip yönetebileceğiniz efsane bir oyun Cities Skylines.
I'd be lost if not for you.
Evet, bu oyunda da arkadaşlar siz artık bir polissiniz ve gerçek bir polisin yaptığı tüm görevleri bu oyunda yapıyorsunuz. Police Simulator. kırkıncı oyunumuz ise arkadaşlar yıllara meydan okuyan oyunlardan birisi olduğu için bu listeye kesinlikle girmesi lazımdı. Tetris sizlerle.
You're my strongest inspiration.
Yıllardır izlediğimiz Amerikan güreşinin oyunu olan W W E SmackDown.
It's true. There's no mountain I could not
Bir avcılık oyunu olan ve balık tutmayı severler için muhteşem bir simülasyon oyunu Fishing Ultimate.
climb.
Casusluk ve strateji adına en iyi oyunlardan birisi olan Hitman. Bu oyunda ise arkadaşlar artık bir pilotsunuz. En gerçekçi uçak oyunlarından birisi olan Microsoft Flight Simulation.
You're my sweetest addiction.
Oldukça zevkli ama o kadar da ilginç olan bir oyun Internet Cafe Simulator.
You, it's true. There's no
Boks severler için en iyi oyunlardan birisi olan Fight Night Champion.
and I thank you.
Ve gene Planet serisinden muhteşem bir oyun Planet Coaster, efsane Luna Park ve oyun alanları yapabileceğiniz muhteşem bir oyun. Son üç oyunumuzda ise yıllardır varlığını sürdüren Need for Speed muhteşem yarış oyunu.
There's no mountain I could not climb.
Bu oyun ise arkadaşlar tam bir stres atma oyunu. Bütün kirli alanları Power Wash Simulator'la temizliyoruz. Ve son oyunumuz ise bir zombi oyunu. Kesinlikle önerdiğim Left dört Dead. Arkadaşlar bu oyunların hepsini kanalımızda oynuyoruz. Takip etmeyi unutmayın.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.